Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o gün şu gün saat dörtte, saat gece dörtte atıştırmalık alma oyununa devam ediyorum ve şu an ikinci deneme, e, üçüncü, üçüncü, üçüncü denemedeyim. Yani ikinci video çekişim oluyor. Yani dur, yani biraz kafanız karıştı. Ben bir tane video çektim. Başarısız oldu. Şimdi bir tane daha çekiyorum ve inşallah bu başarısız olmayacak. Bu arada küçük bir açıklama yapayım. Saat on ikiye kadar, on ikiye kadar hiçbir şey yapmazsınız. Insom, e, insomnia başarımını alıyorsunuz saat on ikiye kadar. Evet, kola sonunda şöyle yaptığımız yap, yapıyoruz. Kolayı kola e, yani bir de bizim e, evdeki buzdolabında bir tane kola varmış ve ben o kolayı almak hiçbir fikrime gelmemiş. Kafama falan gelmemiş. Hiçbir şekilde aklıma gelmemiş. O yüzden de kola sonunu yapamadan adamdan baktım bir tane. Ve şu an odamda soda makinesi var. Yani bu kısaca ödül demek oluyor. Hiç uzatmayacağım. Direkt takır putur katır küte her şeyi speedrunlayacağım deme. Bu arada diş e, bir tane daha son var bildiğim. Yani birkaç tane daha son var adamdan baktım. Bir de abi benim şansıma nasıl olduysa ben bir, bir şey yapmayı başaramamışım. Nasıl yaptıysam. Ve o yüzden de bana insomnia başarımı yaptım. Yani yapılmış oldu. Bir de neyse. Şu an başka bir e, paralel zamanı mıdır, zaman paraleli midir nedir? Şimdi arada bir böyle garip kağıtlar çıkıyor. O kağıtlar beş tane var ve o kağıtlardan beş tane toplarsanız ne oluyor? Hiçbir fikrim, bu kurum, çakurum, bu kurum yok. Ve neden beş tane var? Onunla hiçbir fikrim yok. Aa, cidden farklı zaman dilimindeyim. O ne lan? Evet, tamam, aynı şey. Bu arada e, sağ mıydı sol muydu? Onun e, alt tuşuna basarsanız bom autoplay yiyor. Yani hızlandırıyor diyebiliriz kısaca. Adam acıkmış ve bizden on tane kola istiyor. Ay soda.
Bu mu? sekiz tanesini sekiz tanesini bizim evden alacağız zaten. İki tanesini de herhalde şeyden alacağız. Bak mesela farklı zaman dilimleri. Burada ıska atmış ve boyfriend vardı. Burada biraz hızlı olmam gerekiyor. Yani çok da hızlı değil ama biraz hızlı. Çünkü yanlışlıkla ikinci kez im Sonia başarımını yapabilirim. Herhalde öyle okunuyordu. Abi neden e, odamda e, tam bu başarılardan e, ödülüsünün birisi ama o zaman niye abicim e, hediye ediyorsunuz şey e, soda kutusu. <coughs> Bir de hala biraz hastayım. Ben biraz bunu speedrunlayalım. Abi hızlı koşma var mı ya? Şimdi bir fikrim yok ki. <coughs> Ha. Allah, kapat ışıkları, kapat kapat kapat. İnşallah oyundaki babamız fark etmedi. Abi ne uzun sürüyor bu da ya. Çık gir çık gir çık gir. Bir de sadece bir tane item alabiliyorsun. Hadi. on yani altı mı? Abi yanlış dedin galiba. Ben sana onu ben adama kaç tane verdiğimi de unuttum. Dur, Coca-Cola makinesinde kaç tane aldığım yazıyordu. Oğlum adama dört tane ben ne ara verdim lan? Şimdi da beşinci. Beş tane daha. Şimdi ben diğer ikisini herhalde evden buluyorumdur. Yani bir tanesini bizim evden, bir tanesini de marketten buluyorumdur herhalde. Evet.
Bu son çok zor değil herhalde. Bir de e, evi yakma sonunu bir de yani birkaç tane daha son yapabilirim herhalde. Acaba bu sodalarla ne yapacak? Lan hadi iki soda, iki yemek falan istersin de on soda nedir abicim? Ve hadi sen e, odamda şey var diyelim. Ee, hmm, hadi odamda soda makinesi var diyelim. O zaman niye ben bu için para veriyorum? Üç tane daha. Tabii çık git çık git. Bir kafam gitti. Bir beynim gitti. Hop. O, saat beş olmuş. Yani oyunda saat beş olmuş. Yanlış anlamayın. Gerçek hayatta olmadı. Ben üstte yazıyordur. Şu, heh, burada yazıyor saat. İki tane daha. Ha, ben hiç eve e, gitmekle uğraşmak istemiyorum ya. Gir çık gir çık direkt marketten. Lan! Ee, abi bir sıkıntımız var. Ha, dur yok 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 bedavaya alabiliyorum galiba. Kapanınca. Tam kapanınca bedavaya alabiliyorum. Tamam tamam. Kapanınca bedavaya alabiliyorum. Abi ama, ama, ama cidden e, kola ne kadar merak ettim ya. E, kaç dolar oluyor? Lan ne oluyor? Işık geldi. Kötü bir his geliyor sana diyor. Böyle Minecraft'taki e, beacon'lar vardı ya şey işte. O gitti. Evin buzdolabının şeymiş o ya.
Abi teşekkür yok mu sizde yani? Bir şey yaptık, bir şeyler yaptık yani sana o kadar on tane soda getirdim. Yani konuşulmuyordu artık. Vallahi benim için biraz kötü hisler var. Uzaya doğru gidiyor bu. Ee, bakalım. Şu an ben bilerek bir tane son yapacağım. Çünkü ben ee, kola sonunu da yapmıştım. Ama yani, e, ödül olarak yani. Ay aman bir tane son yapacağım direkt. Hemen olur olur. Bir şeyler olur. elli dolar, elli dolarım ile burada sıkıştım. Ve şurada da donmuş bir adam var. Hadi bakalım. Bakalım adama bir ödül geldi mi? İnşallah gelmiştir. Ee, dur belki dışarıdadır. İnşallah. Kötü bir şey mi yaşanıyor? Oğlum. Aa. Işıklar açıldı. Lan! Lan hay ananı! Hay ananı! Lan oğlum. Aa! Oğlum ne oluyor? Lan! Lan! Buraya çık, buraya çık. Oğlum. Ay. Ya ben nereye çıkacağım? Dur. Hay ananı, hay ananı, hay ananı. Bir yere çıkmam lazım, bir yere çıkmam lazım. Çık şuradan bir yerden çık. Hepimiz öleceğiz, hepimiz öleceğiz, hepimiz öleceğiz. Abi bir, bir şeyler deme. Aha. Sadece şey gitme. Ha buraya girmemizi diyor.
Oğlum. Oğlum öleceğiz, öleceğiz. Ay. Çok korkuyorum. Oğlum hadi, ne yirmi saniyesiymiş. Ah, ah, oh. Oh. Tamam. Zaten kapıda kilitlendi falan biliyorsun değil mi? Hı hı. Birisi bizi kurtarana kadar da kaldık. Lan! Abi ne oldu sana? Ha, oturarak bekleyeceğiz. Tamam tamam. Oh. Abi yani bak, senin hatan değil mi diyor falan yani. Bu senin hatan mı? Ne? Ay aman. İngilizce İngilizce sorusu olan bunu açıklayabilir mi birisi? Ben de bari otursaydım. Yani ıh. Ee, nasılsın? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Bum bum mu? Ve bir son daha yapmış oldum. Çok güzel. Ya acaba şu an ne kadar dakika oldu ya? Aha. Tamam. Şimdi yapmamız gereken otuz dolar bulmak. otuz dolar diyorum. beş para. Ay beş para diyorum. Ben ne diyorum?
Beş para ne ya? <laughs> Tıkır tıkır tıkır. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bir tane markette diyordu ya. Şey diyordu hani. Ee, adı neydi? Abimiz e, şey işte. Heh, meyve suyunun yanında. Şey diyordu. Hmm. Tam zaman dilimleri biliyor. Meyve suyu, dur burada e, gösteremedim. Heh. Burada diyor ki diş macunuyla meyve suyu birlikte e, birlikte iyi olmadığı için, yani kötü şeylere zarar verebileceği için Evet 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 evet. Meyve suyuyla diş macunu içersek, bana ben geçen bölümde diş macununu içtiğimi anlamamıştım. Evet, o yüzden de bir kafam karışmıştı ama şimdi bir tane daha son yapıyorum. Daha sonra bir de evi yakma sonu var. Yani o bayağı garip. Evi yakarak son mu olur arkadaş? Geliyoruz. Tuvalete, e, tuvalet midir, banyo mudur bilmiyorum. Önce meyve suyunu aç, e, içiyoruz. Meyve suyunu iç artık ve ve diş macunu istiyor, içiyoruz üstüne. Ve patladık. Ve e, heh, burada bir tane arkadaşımız var. Mami diye. Hoş geldin Mami. Hı hı hı. Gördüğümüz için falan filan konuşuyor. Benim adım Dami. Hmm. Bu da boş yapıyor ya. Hı hı.
Ultra ölüm. Bütün başarıları yaptıktan sonra buraya gel diyor. Ve ödülümüz buraya geldi. Ultra ölüm. Ve bir de evi yakacağız. Onun için gidiyoruz. Ama ondan önce başka bir son daha yapacağım. Hani biz geçen bölümde kahvaltı sonu yapmıştık ya. Şimdi de garip bir son yapacağız. Buraya şey koyduk. Buraya cipsimizi koyduk. Ve bum. Epik kahvaltı. Ve bir tane daha başarım yapmış oldum. Onun ödülü nerede ya? Neyse. Şimdi evi yakacağız. Evet. Evi yakacağım. Evi yakacağım. Hemen cipsimizi buraya koyuyoruz ve kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Yani ben dışarı çıkınca yanmaya başlayacak bu. Gidelim. Ee, şu an yanıyor mu? Yok. Acaba böyle içeri bakabiliyorum. Ya bu şu an yanmıyor. Allah Allah. Acaba ocağı açmak mı gerekiyor? Dur bir içeri gidip bakayım ya. Evet, ocağı mı açmam gerekiyor? Tamam. Koy. Ee, ya bunun yanması gerekmiyor mu? Yanıp e, felaket açması gerekmiyor mu? Allah Allah. O zaman saçma sapan bir şey deneyeceğim. Gideceğim. Markette cips yiyeceğim. Ne olur hiçbir fikrim yok ama çok garip bir şey olur herhalde.
Evet. Adamın önünde cips yedim. Ve şu an ne oldu hiçbir fikrim yok ha. Babamız jumpscare olarak çıkıyordu ama. O kadar uzaktan da duymamıştır. Ben şöyle bir son olacağını düşünmüyorum ve orbu alıyorum. Ve çalıyorum. Çalamıyorum. Şimdi eve gidelim. Aa. Trollendim mi? Nasıl yani? Nasıl trollendim? Oğlum bak. Jumpscare falan çıksın. Tam jumpscare çıkmalı koyun ya. Bak eğer o kadar uzaktan da duymuşsan. Heh. Böyle, böyle de sonu bitirebiliyoruz. Uyku sonunu. Bakayım, e, videomu bitireceğim ama bakayım ne sonları yapmışım. Aha. Aha. Ultra ölüm. Aha. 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 Allah Allah. O zaman abi cipsi oraya koyduğumda evin yanması gerekiyordu ama ya. Neyse. O zaman babamızı uyandırıp bu bölümü de bitirelim. Bum. Wake up. Wake up. Hayır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve videomu izlediğiniz için teşekkürler. Evet, hala bitirmedim. Çünkü cidden görüşürüz.